Ben kendim İçişleri Bakanı olduğum dönemlerde işte bir milletvekili arkadaşımızın işte ya ben geliyorum İçişleri Bakanlığı alacağım, İçişleri Bakanı olacağım diye cümleleri kurduğuyla ilgili beni arıyorlardı ve o zaman hoş değil yani. Bir bakan bir mevkideyken işte senin ben bu mevkiye geliyorum veya ben bu mevkiye talibim şeklindeki bir yaklaşım hem aldığımız şeye siyasi kültürü hem de geçmiş aile kültürümüze yakıştırmıyorum.
Çok ayıp
Onun için dediğim gibi ben hiç konuşmuyorum. Bana soru sorulduğunda Başbakan takdiridir diyorum. Bana yansıyan bir şey yok diyorum. Gerçekten de öyle. Yani bu dediğiniz gibi ben görevden alınacağımı da bir saat önce öğrenmiştim. Sayın Başbakan beni aradığında bir saat önce öğrenmiştim.
Yurt dışında.
Onun için bu konularda konuşmamak lazım, dedikodu yapmamak lazım. Ha, Ulusal Birlik Partisi bunları sever mi? Seviyor. Ulusal Birlik Partisi heyecandan, hareketlilikten beslenen köklü ve güçlü bir parti. Beklentileri yüksek olan <laughs> bir partidir.
Sürekli bir kaynama olacak.
Onun için bunları da hoş karşılamak lazım.